Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Hollow Knight'ın beşinci bölümündeyiz. Bu bölümde Mantis Lords'u geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım hemen gidelim. Bir sonra bir, bir, bir önceki <laughs> bir sonraki demişim ya. Ya bir önceki videom yani iyi izlendi. Yani otuz otuzun üstünde otuz bir izlendi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu videoyu da izlersiniz ve iki ya üçüncü bölümü de yani sonradan izlediniz ve birinci bölümü de bayağı izlemişsiniz. Neyse. Ee, bir önceki bölümde açmıştık galiba buradaki kısa yolu inşallah. Şöyle bakalım. Aa, salak aşağı düştü. Burada. Tamam. Tamam. Ben hızlıca keselim de. Ee, şuradaki solucanı almış mıydık ya? Ben hemen bakayım. Bakalım almış mı? Evet almışız arkadaşlar. Neyse. Para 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 paradır. Para aldık. Ana. Hemen goldları da almışız zaten. Gold demiş pardon Gio. <clears throat> Hızlıca gidelim. Buradan arkadaşlar aşağı direkt gidebilirsiniz. Şimdi burası bir tık zor. Yani bu bölümdeki düşmanlarımız gerçekten zor. Ee, bakın bunları nasıl keseceksiniz biliyor musunuz? Gelecek vuracak ya. Götünden <laughs> vuracaksınız yani. Böyle böyle keseceksiniz. E, bunlar peygamber develeri arkadaşlar. Burada da bunlar var. Bunları da böyle üç vuruşta öldürebilirsiniz. Ee, Mantis Lords'u yeneceğiz. Evet. Evet, böyle de hızlıca kesebilirsin. Yani iki kere vurabilirsin. Tek tek vurmak yerine. Bana. Hızlıca keselim. Tamam, o vurmadan ben vurdum. Güzel. Şimdi arkadaşlar Mantis Village'e geçeceğiz. Yani Mantis Village. Bunlarla savaşmak zorunda değilsiniz. İlla savaşmak zorunda değilsiniz. Ama bunlar e, sürekli arkanızdan kovaladığı için bunlarla savaşmak bir tık zorundasınız. Yani illa değil. Hani kaçabilirsiniz eğer kaçabilirsiniz. Ki o birazcık zor. E, şöyle aşağı direkt gidebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin, bakın burada asit var. Eğer canınız falan birse gördüğünüz gibi. Ne burada da map updated dedi zaten. E, Mantis kısmını açtık. Daha Mantis Village'i açmadık da. Bakın arkadaşlar şu üstte gidilmemiş bir yer var. Bakın şuraya hemen oraya hemen gideceğiz.
Şöyle hemen bunları takmanıza gerek yok. Bakın buradan giriyoruz. <clears throat> E burası da şey oluyor arkadaşlar. Ee, şuradan hemen gidelim. Burası da Mantis Village oluyor. Burada. <clears throat> Şöyle hemen kestik kolayca. Ee, hemen gidelim. Şuradan. Dümdüz ilerleyelim arkadaşlar burada. Bunlar geliyorsa böyle ne yaparsınız? Aman koyayım. Ya ne yapıyorsun? Deli. Oğlum boynum kaşınıyor, dur. Ya. Şu aşağıda şunu açın arkadaşlar. Anam. Lan ölsene Allah Allah ya. Sonra sinir ediyorlar ya. Hemen şunları keselim. Ya aynı anda keseceğim lan. Dur dur gel gel arkadaşım. Gelecek. Anam. Ya. Kudur. Tamam. Ee, hemen şuradan yukarıya çıkalım. Bunu takmayın. Bunu, bunu sallayın. Bu ezik bu. Çık nasıl çıkacağız ya? <laughs> e, Mantis Claw arkadaşlar. Bu şey işe yarıyor. E, görürsünüz şimdi. Örümcek adam olmaya yarıyor arkadaşlar. Bakın. Bunu kullanmak başta birazcık zor gelebilir. Ama e, çok zevkli bir yetenek. Oyunda en sev... Evet, yani oyunda en sevdiğim yetenek galiba. Çünkü bunda çok güzel parkurlar yapılıyor ve e, yani ve bu özelliği açtım biraz da lanet okuyabiliyorum ben. Dur ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar zorlu bir parkura gideceğiz. Gerçekten zor. Ya benim için değil de tabii. Öğretici yapacağım burayı. Bakın arkadaşlar. Şuradan duruyorsunuz ve dash yapıyorsunuz. Bakın ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Hani bakın. Böyle gidiyorsunuz sadece dash. Yani duvarda süzül. Bak. Duvarda süzül dash. Tamam. Sonra bakın arkadaşlar. Burada böyle e, hemen Z e, yani Z demişim ya. altı yüz altmış altı Gion var. Dü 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 dü, neyse. Ee, hani direkt e, zıplama tuşuna bas çek yapıp ileri giderken bunu yapacaksınız. Bak, bas çek space. Yani space, yani ben kendi tuş şeyimi söylüyorum. Ee, dash işte. Şuradaki şeyi nasıl alacağız dersen düşeceksin. Düşerken böyle yapacaksın. Eğer e, zor gelirse zamanla öğrenirsin işte. Buradan geri şöyle çıkarsın. Ve burada kapıyı açtık. Sadece burayı değil ama. Gördüğünüz gibi deprem oluyor.
Burası da açıldı. Ve arkadaşlar. Bam, daha demin kapalı olan yeri açtık. Ve tamam. Şu anda daha da e, şeydeyiz. Şu an haritada direkt yokuz. Burayı sonradan açacağız. E, buradan geçmek için şöyle yapıp gene aynı şekilde. Burası da bir tık zorlu. Şunu direkt keselim. Hiç uğraşmadan. E, buradaki parkur da bir tık zorlu. Şöyle. Şuradan. Ben öğretirim şimdi. Şuradan e, sonra üste gidip şuradan şey açabilirsiniz. Kısa yol. Ha, tekrardan göstereyim anlamayanlar için. E, bakın. E, zıplayıp az bir şey zıplayacaksın. Sonra duvarda böyle yapıp böyle buraya çıkacaksın. Sonra buradan da buraya geçeceksiniz ve tamam, bitti olay. Tamam. Şimdi buraya aşağı baka baka gidin. Tavsiyemdir. Burayı da açalım. Bakın burada da kısa yol açtık. Kapılar full kilitli burada. Bakın burada dikkatli olmanız gerekiyor. Buradan atlamanız gerekiyor. Ee, bakın şuralar falan diken full. Buradan aşağı direkt düşün. Ve gene kısa yol açtık. Güzel. Ee, kısa yolları hep açıyoruz. Ee, şunu almak için bakın bunun üstüne durup buradan bunu kolayca alabiliriz arkadaşlar. Ee, geri gitmek için de şuradan zamanlama önemli. Gene aynı şekilde anam. Yok ol lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, şuradan yük kasayım da, yani yük demişim. Şey alayım da. E, ve evet. Burada thumbnail mi alsam? Bilmiyorum. Hem ya da burada değil de şurada falan bir yerde şurada. Tamam arkadaşlar, burası videonun thumbnail'i olabilir hala. Tamam. Ben gene bir bir show bayağı bir thumbnail aldım. Bu arkadaşlar bu bir tık zor bir boss. Bakın. Zıplayacaksınız, şey yapacak. Üstten geliyor, böyle vuracaksın. Böyle atıyor ya. Bunun üstünden zıplayıp bir kere vurabilirsiniz. Her saldırısına bir kere vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sakin olun. Biraz hızlı bir boss. Çünkü düşünmek gerekiyor. Hızlı düşün. Burada iki kere vurabiliyorsunuz. Burada da iki kere vurabiliyorsunuz. Valla vuramıyorum. Ya ben şu an çok iyi geçiyorum. Siz illa böyle iyi geçmek zorunda değilsiniz. Hani birkaç denemede geçebilirsiniz arkadaşlar.
Ya amına koyayım. Gerçekten. Şimdi bu bir tık öğretici bir kısım. Yani ben öğretmiyorum yani şey. E, bu tek ya şu an. Şu anda tek. Bakın arkada iki tane daha duruyor. Tamam, öldürdük. Burada canınız azsa hemen canınızı doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ama tavsiyem sadece bir tane canınızı doldurun. Yoksa diğer... Ha tamam. Bakın bunu yaptığı zaman... Ana dur dur. Bu, bu da değil. Diğerinde. Ah dur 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 dur. Ben ölmem. Ben ölmem. Gene bunu yaptı ya. Heh. Ya. Bunda değil arkadaşlar. Bunda can... Oğlum dur dur ben ölmeyeyim. Heh tamam. Bakın bunda arkadaşlar hemen canınızı doldurabilirsiniz. Bunda sakın doldurmayın. Abi dur dur ölmeyeyim ya. Vallahi öleceğim diye korkuyorum. Heh. Huh. Durun. Relax. Relax. Bak, Allah. Tamam. Şöyle. Tamam. Ah! Lanet olsun durun. O korkuyorum ben de ya. Zor şimdi. Ha, tamam burada da can doldurabiliyormuşuz. Sıkıntı yok ama sadece bir tane. Burada gene canım full değil ama. Ana. Nasıl lan? O nasıl oldu arkadaşlar? Onun olmaması gerekiyordu. Tamam. Abi. Allah Allah ya. Ne oluyor ya? Ananı ya <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam bir tanesini hallettik. Şimdi halledelim. Tamam. Ve Mantis Lords'u bu şekilde öldü. Güzel. Ben burada Deep Nest'in yeri açıldı da buraya şu anda asla gitmem. Aşırı hiç sevmedim bir yer ya gerçekten. Neyse. Bakın artık bize saygı duyuyorlar ya. Böyle adam olun ha. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstereyim. Bakın artık hepsi saygı duyuyor. Burada buradan kısa yol açabilirsiniz. Bakın artık bunlar uyanmıyor mesela.
Bakın. Ya. Adam olun lan. Adam olun mu? Buradan gene kısa yol açalım ve burada e, e, burayı normalde gidemiyorsunuz. Bu size kapıyı kapatıyor direkt. E, ama Mantis Lord'u öldürdüğünüz zaman e, kapıyı açıyor burada. Şurada save var. Buradan save alabilirsiniz. Ha, map, map'i de update şey yaptık. Yükledik map'i. Ee, burada şöyle paralarınızı ala yok, para değil. Bu ne? Ha, bu Mark of Pride. Bu ne işe yarıyordu ya bilmiyorum. Ah lan, burada şey mi vardı? Tamam. Bu burada bir zor. Burada da gene charm var. Bu da ha ha charm değil. Hollow Seal. Tamam. Ee, bu bölümde oraya kadar gidip aa, ne yaptım ben? Durun arkadaşlar, bekleyin. Tamam arkadaşlar, buradan şöyle dikkatli bir şekilde. Ve burada da para ödülünüz var. Ve altı yüz yedi yüz bir gold geliyor. Ben tekrar bir save alalım. Ee, şimdi arkadaşlar şeye gideceğiz. Bakın şurada e, ben kaydı durdurayım da fa- video fazla uzun olmasın ya şey yapayım. Oraya kadar gideyim arkadaşlar. Map'ten de size gösteririm. Evet arkadaşlar, bakın hatırlarsanız buradan Hornet gitmişti. Tabi e, ya şey oldu. Bir önceki bölümde görebilirsiniz. İzle, izle, izlerseniz. Şimdi arkadaşlar burada bayağı zor. Yani ilk oynadığınız için, yani ilk oynadığınız zaman bayağı zor gelecek. Sonradan alışırsınız tabi. Bu çekil Allah'ını seversen. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada parkur yeteneklerinizi konuşturmanız gerekiyor. Böyle ben kolayca geçerim tabi. Ee, ya Allah, kendimden nefret etmeye başladım. Ya her dediğim şey egoymuş gibi hissediyorum ama öyle değil arkadaşlar. Kendimi övmüyorum. Çünkü ben burada yedi kere falan ölmüştüm. İlk oynadığımda. Bakın böyle hiç duvara falan gitmenize gerek yok. Bakın burada e, mesela canınız az diyelim. Şurada canınızı doldurun işte. Bak, oyun kasıyor yani. Lanet olsun. Tamam. Şuradan aa. Bakın arkadaşlar ben bile oyunda üç yüz saatim falan olmasına rağmen, hatta dört yüz saat oldu. Hala burada damage yiyorum. Neyse buradan açtık burayı yolu. Tabi oradan gitmeyeceğiz. Tekrardan parkur. Bu bayağı zor. Ee, tamam. Yaptık.
Ve buradan da yolu açıyoruz arkadaşlar. Ve burada e, False Knight'tan hatırlarsanız bir şey almıştık. E, Stick Crest diye. Ve onu buraya koyuyoruz. Eğer False Knight boss'unu atladıysanız buraya gelemiyorsunuz. Açın. E, bura kapandı. Artık buradan geri gidiş yok arkadaşlar. Geldiğiniz gibi burada kalmak zorundasınız. Ben de tabii bu videoyu burada bitiremem. Arkadaşlar bakın, bunları böyle dodge'layabilirsin. Bunlar patlıyorlar. Eşek bir öl. Tamam. Evet ve burada arkadaşlar yeni düşmanlarımız var. Bakın. Bunları böyle rahat rahat kesebilirsiniz. Böyle bir vurup anın. Siz daha rahat <laughs> kesersiniz. Ee, bu normal düşman. Ee, şöyle direkt kesebilirsiniz. Burada arkadaşlar asansörler var abi. Burada yer vardı, oraya şimdi gideriz. Biz zaten videoyu burada bitirmeden önce şuraya bir bakayım. Nerede, ne vardı orada? Ha, şey var. Hikayeyle alakalı. Neyse, ıı, gelsin. Burada Coeurl var ve çok güzel bir manzara.
Na minobis.
Belki thumbnail burada da olabilir, bilmiyorum. Ee, neyse. Map updated dedi. Tabi şu anlık map bizde yok. Neredeyiz biz bakalım. Buradayız arkadaşlar. City of Tears. Bir sonraki videoda burada bayağı bir şey alacağız. Ee, haritayı alacağız. Onu alacağız. Bunu alacağız. Her şeyi alacağız. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, herkese görüşürüz. Bay bay.